Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Tarçın Kar'la tanışacak ilk defa. Biz de çok heyecanlıyız. Bakalım tepkisi nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Tarçın yazın doğan bir kedi olduğu için hiç karla tanışmamış daha önce. Bakalım kara basınca tepkisi ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Tarçın, sen kara mı basacaksın Tarçın? Giydirdim şimdi gezdirme tasmasını. Arkadaşlar yorumlara, gezdirme tasmasının yorumlarını e, bir arkadaşımız şöyle demiş. E, ben yaptım tasmayı ama kedim içinden çıktı demişsiniz. E, şu şekilde ben tarçının ölçülerine göre yaptım. Eğer kediniz küçükse biraz daha küçük yapmanız gerekiyor tasmayı. Ama bu tarçına tam oldu. Hem içine bir şeyle giydirince tarçına e, daha da iyi oluyor. Mesela çok mu bol oldu? O zaman içine e, böyle bir kıyafet giydirebilirsiniz. O zaman daha iyi olur. Yoksa söküp tekrar küçültebilirsiniz tasmanızı. Ama tarçın gerçekten çok iyi bir şekilde videoda da göreceksiniz. E, çok güzel bir şekilde geziyor içinde. Hadi şimdi gidelim. Şimdi çıktık arkadaşlar. Tarçın böyle bir kafasını uzattı. Çok şaşkın gerçekten. Hem soğuktan mı? Ben üstüne karı kokluyor. Ben üstüne giydirdim şeyini ama. Hadi Tarçın gel. Bak burası çok güzel. E, parka gelmedik arkadaşlar. Park kalabalık ve ses olduğu için korkuyor yani. Bu yüzden böyle evin arkasına geldik. Hadi Tarçın gel. Çıkmadığı için şimdi kapağını açıyorum pusetinin. Tarçın gel. Hadi Tarçın. Oldukça şaşkın. Ya tasmasını takmamıza bile gerek yok çünkü kaçacağı yok zaten Tarçın'ın. Hadi o kadar çıkmak istiyordun dışarı. <laughs> Evet çıkıyor şu an. Hadi Tarçın. İlk adımları kardı Tarçın'ın. Evet yürümeye başladı. Patilerinin izi çıktı şu şekilde. Çok tatlı gerçekten.
Kıyafetini çıkardım. Biraz daha karla temas etsin diye. Üşümesini istiyorum. Kediler karda yuvarlanmayı çok sever. Bakalım Tarçın yuvarlanacak mı? Ben de çok merak ediyorum. Kokluyor şimdi karı. Şimdi yürüyor. Hadi Tarçın. Hayır, hayır, arabaların altı yok. Bir tane de küçük yavru bir arkadaşı gelse. Burada bir küçük yavru arkadaşı vardı. O da gelse onunla oynarlardı <laughs> aslında. Böyle Tarçın'ın ilk kara basışını izlediniz. Böyle geziyor. Tarçın, sen kara mı çıktın? Sevdi gibi karı. Tarçın. <laughs> Böyle tasmasından kurtulmaya çalışıyor arkadaşlar. Hayır Tarçın, hayır. Öylesine bırakamayız. Nereye gideceksin acaba Tarçın? Hı? Çıkıp da nereye gideceksin? Evet arkadaşlar, kan- videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.